Merhaba sevgili halkımız. Bugün Ayten Öztürk ile birlikteyiz. Daha öncesinde Ev Hapsi Nedir isimli bir program yapmıştık. Şimdi devamı olarak ev hapsindekilerle röportaj yapıyoruz. Ayten abla, tahliye oldun ama ev hapsiyle tahliye olduğun için bu duyguyu tam olarak yaşayamadın, sevincini tam olarak yaşayamadın. Bize biraz ev hapsinden ve koşullarından bahsedebilir misin?
Ev hapsi hapishaneden çok farklı değil. Bulunduğum evde kendi kendimin gardiyanı olmam isteniyor. Evden çıkarken, eve girerken saatleri belli oluyor. Her çıktığımda, hastane için çıktığımda izin almak zorundayım denetimli serbestlik bürosundan. Ve aradığımda her seferinde birden düşmüyor. Bazen 20 defa, 27 defa, 30 defa aradığım bile oluyor. Ve arayıp da haber vermediğimde de ihlal sayılabiliyor. Onun dışında avukatlarım da mahkemeye bildiriyor. Bir izin alarak gidebiliyorum hastaneye. Son zamanlarda her gün hastaneye gitmem gerekiyor. İşkenceden kaynaklı kollarımda hasar oluşmuş durumda ve bu hasar için fizik tedavi görmem gerekiyor. Bu her gün izin demek, her gün başvuru demek, her gün tekrar tekrar telefonla aramak demek ve bu kişiye özel olan sağlık durumunun mahremiyetini ihlaldir aslında. Ama ben sürekli bunu bildirmek durumunda kalıyorum.